Çeker çeker. Çekiyor, tek tek çekiyor. Çeker çeker. Bak çekiyor. Yağmur bak ayrı.
Veda ediyorum okulum sana. Artık gideceğim çok uzaklara. Değerli bilgiler verdiysen bana, seni sevdiğimi sakın unutma. Veda ediyorum arkadaşlara. Veda ediyorum tüm anılara. Elveda sınıfım çiçek bahçe. Seni sevdiğimi sakın unutma. Canım öğretmenim, elveda sana. Sırlarım olduysa artık başla. Son bir defa olsun beni kucakla. Seni sevdiğimi
Çektim. En başta aklıma baksana.
Ana sınıf öğrencileri and içecekler. Biz ana sınıf öğrencileri okulda sevgiyi, saygıyı,
Okulda sevgiyi, saygıyı,
paylaşmayı öğrendik.
Paylaşmayı öğrendik.
Başarmak için çaba göstermeyi öğrendik.
Başarmak için çaba göstermeyi öğrendik.
Biz Atatürk'ün izinde,
Biz Atatürk'ün izinde,
Cumhuriyetin bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk karşısında
hiçbir zorluk karşısında
yılmayacağımıza,
yılmayacağımıza,
doğruluk ve dürüstlükten
doğruluk ve dürüstlükten
ayrılmayacağımıza
ayrılmayacağımıza
and içeriz.
And içeriz.
Ali Efendi sahneye gel lütfen.